Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar uzun videomuzda sizlere Neşet Ertaş'tan Yolcu şarkısını öğreteceğim. O zaman videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle en alt telden 3. perde yapıyoruz. Yani 8 kere filan ve kesik kesik yapmak için gibi böyle sıkıp hafif bırak yapıyoruz arkadaşlar bu hareketi. Buna 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yapacağız. Yani şöyle bir daha göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani burası da kaçıncı perde? 1, 2, 3, 4, 5. 7. perdeden en alt tel. 7. perdeyi bir kere, aslında iki kere. Yok. Bir kere basıyoruz. Sonra 6. perde buradan bir yana. Bir daha yapıyorum. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. perde, 6. perde, 7. perde. Sonra burada da 10. perde. Böyle iki kere aynı yapıyoruz. Sonra baştan alıyorum. Bir daha yavaş. Bunu ya çalışın arkadaşlar. Çalıştıktan sonra bir dahaki ikinci bölüme geçelim. İkinci bölümde şimdi bu videoda arkadaşlar. İkinci bölüm ise şöyle. 10. perdeden en alt tel. 10. perde bir kere en alt telden. Sonra 8. yok 7. perde diye gidecek şimdi. Bir kere 8. ay 10. perdeden sonra da iki kere 7. perde şöyle yapıyoruz. Ve alışın böyle. Yaptıktan sonra yok nasılı? Ezberledim. Buradan yaptıktan sonra yine buradan Gördüğünüz gibi. Sonra dördüncü perdeye geçiyoruz. 10'dan 4'e. Yani öncelikle 10, 7, sonra 10, 4. Şöyle antrenman yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ben bir daha şarkıyı devamını yapayım. Yaptığımız yer burası arkadaşlar. Bir kere 10. perde, iki kere 7. perde, bir kere 10. perde, 4 kere iki kere 4. perde yapıyoruz. Sonra bir daha yapayım ben. Sonra bunu yaptıktan sonra 7. perdeye bir kere basıp yani 7. perdenin adı şuraya 3. perde yani bir daha yapıyorum. Baştan. Şimdi hepsini çalalım. Sonra da şöyle yapıyoruz. Boş. En alt tel boş. Şuna çalışabilirsin. En alt tel boş. Dördüncü perde, üçüncü perde. Buna da çalışın. Şimdi ben çalıyorum. Biz şunu unuttuk arada. Yaptıktan sonra arkadaşlar bir de yapayım. Sonra yine yani bir daha çalayım. Yaptıktan sonra yapıyoruz. Yani dördüncü perde.
Üçüncü perde sonra boş. Buna da çalışın arkadaşlar. Şimdi öğrendiğimize göre bir daha baştan çalayım. Ne yaptık? Buna çalışmıştık. Arkadaşlar bunu sürekli yaparsanız zaten şarkı ortaya çıkıyor. Bir daha çalayım hepsini iki kere. Her bölümü, birinci bölümü iki kere, birinci bölümü iki kere, diğer bölümü de yani ikinci bölümü de iki kere çalıyoruz. Birinci kere yaptık birinci bölümü. İkinci kere yaptık. Şimdi ikinci bölüme geçiyorum. İkinci bölümü bir daha tekrarlıyorum. Sonra zaten la kadar yaparsınız. Yaparsanız şarkı bitiyor arkadaşlar. Öğrettim size arkadaşlar.